Şimdi tam en çok sevdiğim habere geldi sıra. Yine güler misin ağlar mısın haberi çünkü. Bu tarz haberleri seviyorum. Arabasını yıkattı, üstüne bir de cila çektirdi. Sonra da şöyle yakışıklı bir fotoğrafını çekmek istedi. Lüks otomobili çalışır halde bırakıp önüne geçti ve fotoğrafını çekti. O farkında değildi ama 3-5 saniye sonra aracı çalacak hırsız da o fotoğraf karesindeydi.
Arabasını görüntülerken hırsızı da kadraja aldığının farkında değildi. İşte o hırsız araç sahibinin gözünün önünde lüks otomobili çaldı. Sonra da arkasına bile bakmadan kaçtı.
Markete girdiğimde ise arkamı döndüğümde araba yerinde olmadığını fark ettim. Gidiyordu. Kovaladım ama yetişemedi.
19 yaşındaki Muhammed Keleş babasına ait lüks otomobili cadde üzerindeki marketin önüne çalışır vaziyette bıraktı. Ama bu hatası ona pahalıya patladı. Keleş arabasını bir güzel parlatmıştı. Farları açık güzel bir poz çekmeyi düşünüyordu. Çektiği fotoğrafı da sosyal medya hesabına koyacaktı. Ama hırsızın arabanın etrafında dolaştığını fark edemedi. Gözü gibi baktığı otomobilin son fotosu oldu o. Hırsız çalışır haldeki aracı alıp götürdü. Olay sonrası baba oğul Yenişehir Polis Merkezi'ne giderek şikayetçi oldu. Polis şüpheliyi yakalamak için çalışma başlattı.